Aileler sık sık çocukları için endişelenir. Endişelenmeliler de. Endişelenecek hiçbir şey olmasa bile anne ve babalar mutlaka endişelenecek bir şey bulur. Çocukları büyüdüğünde bile bu durum değişmez. Her anne babanın en korktuğu şey çocuklarını kaybetmektir. Bu tarz bir kaybın acısını kimse ömür boyu atlatamaz. Çocuklarının güvende olduğundan emin olmak için çoğu anne baba dışarıdan bakıldığında abartı gibi görünen önlemler alırlar. Ama ne yazık ki bazen hiçbir önlem çocuğun başına gelen belayı önlemeye yetmez. Kaliforniya'da yaşayan seksen iki yaşındaki Frank Kerrigan için de durum farklı değildi. Frank sürekli kendi adını verdiği oğlunu düşünüyordu. Özellikle de oğlu zihinsel engelli ve evsiz olduğu için aklını bir an olsun oğlundan ayıramıyordu. Atalarımızın da dediği gibi, hiçbir anne veya baba kendi oğlunun ölümünü görecek kadar uzun yaşamamalıdır. Ama ne yazık ki Frank kendi oğlunun ölümüne tanık oldu ve bu onu perişan etti. Adliye tarafından aranıp zihinsel engelli oğlunun vefat ettiğini öğrenince Frank ne yapacağını bilemedi. elli yedi yaşındaki oğlu Fountain Valley'de bir dükkanın arka tarafında cansız halde bulunmuştu. Duydukları karşısında şok olan Frank, gelip bulunan cesedin kendi oğluna ait olup olmadığını doğrulaması gerekmiyor mu diye sordu ama telefondaki kişi oğlunun parmak izi bulunduğu için böyle bir şeye gerek olmadığını söyledi. Perişan haldeki baba Frank, oğluna güzel bir cenaze töreniyle veda edebilmek için yirmi bin dolar ödedi. Cenazenin ardından vefat eden oğul, annesi Katherine'nin yanına gömüldü. Ardından perişan haldeki baba Frank'a gizemli bir telefon çağrısı geldi. Yetkililerin yaptığı açıklamaya göre cenazeden on bir gün sonra Frank, arkadaşı Bill Sinker tarafından aranmış ve hayatının en şok edici haberini almış. Cenazede Frank'ın tabutunu taşıyanlardan biri olan arkadaşı Frank'a oğlunun hala hayatta olduğunu söylemiş. Frank şok olmuştu. Oğlunun yasını tutarken bir anda içi umutla dolmuştu ve duygularına hakim olamıyordu. Frank bu duyduklarının ardından Bill'den bu haberi doğrulamasını istedi ve ardından Frank'ın oğlu telefonu alıp "Selam baba" dedi. Bu sesi duyduktan sonra baba Frank oğlunun hayatta olduğundan ve hala sokaklarda yaşadığından emin oldu. Devamında Frank adliyeden aldığı çağrıyı ve kendisine içinde oğlunun özel eşyaları olduğu söylenen çantayı düşündü. Çanta oğluna ait değildi. Frank'ın oğlu hep siyah bir evrak çantası taşırdı. Mavi bir okul çantası değil. Ayrıca oğlunun en sevdiği saati ve kalemi de çantanın içinde değildi. Biraz araştırma yaptıktan sonra Frank oğluna ait olduğu söylenen parmak izinin de aslında oğluna ait olmadığını öğrendi. Frank ve eşi adliyenin nasıl böyle bir hata yapabildiğine anlam veremiyordu. Frank ve eşi hemen adliyeye bu durumu anlattı ve onlar da Frank'ın hala hayatta olan oğluna ulaştı. Her ne kadar gerçek olmadığını öğrenseler de oğlunun vefat ettiği haberi Frank'ı perişan etmişti. Frank'ın kızı Carol Meikle de olayın ardından yaşadıklarını detaylı bir şekilde anlattı. Kerrigan ailesi yapılan hata yüzünden genç Frank'ın haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle bir dava açtı. Her şeye rağmen Kerrigan ailesi genç Frank hala hayatta olduğu için oldukça mutlu.